10 Aralık çarşamba akşamı itibarıyla Bitcoin 94 bin, Ethereum'da 3300 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Günün ikinci videosuyla, akşam videosuyla sizlerle birlikteyim. Hatta 11 Aralık'a da şu dakikalar itibarıyla geçtiğimizi söyleyebiliriz. Fed bekleneni yaptı. 25 baz puanlık indirim yaptı. Üçüncü kez üst üste faiz indirdi. Faiz oranını 3.50 ile 3.75 arasına çekti. Tabi bugün dediğim gibi sabah saatlerinde nokta grafikler, dot plot beklentileri 2026 ve ötesi için açıklandı. Oylama detayları belli oldu. Powell konuştu. Hemen zaman kaybetmeden gece itibarıyla son dakika haberleri sizlere aktaralım. Powell bakalım neler söylemiş. İstihdam ve enflasyon son toplantıdan bu yana değişmedi. Enflasyon hala beklediğimizden yüksek. Elimizdeki verilerse çok az. Ocak ayında çok daha fazla veriye sahip olacağız. Çok fazla bir şey değişmediği için, genel görünüm değişmediği için 25 baz puanlık indirim kararı aldık. Toplantıdan toplantıya karar vermeye devam ediyoruz. Önümüzdeki 30 günde 40 milyar dolarlık hazine tahvili alımı yapacağız. Fed üyeleri enflasyonun yüksek olduğu konusunda hemfikirler. Şu anda zorlayıcı bir durum içerisindeyiz. Tek bir araca sahibiz ama iki işi birden yapmaya çalışıyoruz ama tek bir araç iki işi yapamaz. Faiz indirimlerinin etkisi yeni yeni görülmeye başlıyor. Tarifeler olmasaydı enflasyon %2'ler civarında olurdu. Ocak ayı ile ilgili bir karar vermedik. Üyelerden hiçbirinin faiz arttırımı gerektiğini düşündüğünü sanmıyorum. Bazıları durup beklememiz gerektiğini, bazıları ise indirim yapmamız gerektiğini belirtiyor. Sizin de bu sözlerden anladığınız gibi Fed yeniden tahvil alımlarına başlıyor ve 12 Aralık'ta hazine tahvilleri alımlarına başlayacağını da açıkladı ve Powell'ın da dediği gibi 30 gün içerisinde 40 milyar dolarlık tahvil alımı yapacak. Şimdi peki oy oranları nasıl? Ona geçelim hemen. 12 kişi oy kullanıyor biliyorsunuz her toplantıda ve 9 evet 3 hayır oyu çıktı bugünkü toplantıda, yani 3 kişi faiz indirimi yapmayalım dedi ama 9 kişi de evet 25 baz puanlık faiz indirimi, hatta 9 kişi faiz indirimi yapalım dedi, 1 kişi de 50 baz puanlık faiz indirimi yapalım dedi. Tahmin edeceğiniz gibi Stephen Miran Trump'a yakınlığıyla bilinen ve bu anlamda hep fazla fazla faiz indirimi yapılması gerektiğini düşünen bir isim. O 50 baz puanlık indirim yapalım dedi, bir kişiydi. Geri kalan 8 kişi 25 baz puanlık indirimde hemfikirlerdi. 3 kişi de faiz indirimi yapmayalım dedi. Peki dot plot, nokta grafikler, yani 2026'da üyeler ne bekliyorlar? O tarafa hemen geçelim. 2026 beklentileri. Şimdi 2027 beklentileri ve sonrası da var ama O yani köprünün altından neler neler gider. Yani dere kurur, sonra bir daha dere oluşur. Artık o kadar çok köprünün altından su akar. Dolayısıyla 2027 beklentilerine çok fazla girmeye gerek yok diye düşündüm. O detayları vermeyeceğim. Sadece 2026 ile ilgili sınırlı tuttum. Bakalım neler var. 3 üye 2026'da 25 baz puanlık faiz indirimi yapılması gerektiğini düşünüyorlar. Muhtemelen bu 3 üye bugün de 25 baz puanlık indirim yapmayalım diyen 3 üye. Muhtemelen tabii, çünkü hangi üye ne bekliyor onun isimleri açıklanmıyor. Oy verenler belli oluyor ama ya bugün kim ne oy verdi biliyoruz ama dot plot'ta, nokta grafiklerde kimin ne beklediğini bilmiyoruz. O nokta grafikler. Dediğim gibi 3 üye 25 baz puan arttırım yapılmasını düşünüyor 2026 yılında. 4 üye böyle kalsın diyor. Hiç arttırım yapmayalım, indirim de yapmayalım diyor. 4 üye 25 baz puan indirim yapalım diyor. 4 üye 50 baz puan indirim yapalım. 2 üye 75 baz puan indirim yapalım. 1 üye 100 baz puan indirim yapalım ve 1 üye de 150 baz puan indirim yapalım diyor. Gerçekten bu anlamda çok ilginç. Yani bir üyenin 150 baz puan indirim yapalım dediği bir yerde 3 üye ise 25 baz puan arttırım yapalım diyor. Yani uçlardaki kişiler arasındaki fark bu kadar fazla. Gerçekten kopukluk çok fazla. Ortaya doğru biraz daha birleşiyor ama uç noktalardaki isimlerin de bu kadar. Bunlar ekonomist insanlar. Bunlar Fed üyesi. Aynı masada oturup hepsinin birer birer oy hakkı olan insanlar. Yani biri diyor ki 3 tane, yani 3 üye diyor ki 25 baz puanlık arttırım yapalım. Bir tanesi de diyor ki 150 baz puan indirim yap. Bu inanılmaz bir kopukluk açıkçası ama 2026'da belli ki tartışmalar içinde hareketli geçecek ama şunu söyleyelim. Powell'ın açıklamalarını işte size okudum. Çok da beklenen gibi, hani sabah dedim ya şahin bir faiz indirimi gelebilir diye, pek de şahin bir faiz indirimi geldiğini söyleyemeyiz. Powell'ın öyle çok da şahin konuştuğunu, olumsuz konuştuğunu söyleyemeyiz. Yani Powell'ın 29 Ekim'deki toplantıda söyledikleri çok daha şahindi. Çok daha olumsuzdu. O çok ilginç. Yani bu anlamda ben açıkçası bugün tatmin oldum. Yani Powell ki demokratlara yakında bir kişi, ona rağmen öyle çok olumsuz konuşmadı. Trump'tan açıklamalar vardı. Trump 25 baz puan bir adımdır ama çok daha fazlası olmalıydı. Hatta iki katı indirim yapılmalıydı dedi. Kevin Hassett toplantı öncesi konuştu. Bundan sonraki verilerle 50 baz puan için indirim yapılabilecek bir durum da oluşabilir dedi. Yani Trump tarafı kendisiyle beraber hani daha fazla indirim yap mesajı veriyor. Bakalım, bugün Amerikan medyasında da haberler vardı. Powell enflasyonu arttıran kişi olarak görevden ayrılmak istemiyor minvalinde göreceğiz. Yani 2026 da çok uzun geçecek. 2025'i artık bitiriyoruz. Hayal kırıklığı olarak geçti. Evet, Bitcoin 126 bin dolara çıktı ama altcoin'ler çok büyük hayal kırıklığı yarattılar. Ama hep dediğim gibi hani Türkiye'de bir söz var yani, sosyal medyada da görüyorsunuz. Altın yatırım yapanlar, bir de parasını faize koyanlar, Türk lirasına koyanlar mutlu diye. Bir tek Bitcoin'ciler mutlu oldu bu sene. Ya bu sene de Bitcoin'ciler mutlu oldu. Altcoin'ciler dağıldılar hatta, öyle söyleyebiliriz ama bakalım 2026 neler getirecek ama Fed üyelerinin beklentisi bu şekilde. Onu net olarak söyleyelim. Göreceğiz. Bundan sonraki toplantı 28-29 Ocak'ta. Şubat ayında bir toplantı yok. Ondan sonra Mart ayında toplantı var. Mart ayında da nokta grafikler gelecek. Ondan sonraki nokta grafikler Haziran ayında gelecek. Bakalım, günü böyle bitirdik. Bundan sonra tabii haftaya Japon Merkez Bankası'nın faiz kararı var ki orada da bir 25 baz puanlık faiz arttırımı olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Muhtemelen o artık fiyatlandı. Onun net şekilde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Yani orada bir faiz arttırımı olsa bile, kısa vadede bir hareket olsa bile, bir düşüş ya da hani başka bir yükseliş gelip sonra düşüş gibi hareketler çok kısa vadeli olacaktır. Volatil hareketler olacaktır ama belli ki Fed de fiyatlanmıştı. Japonya'da fiyatlandı. Bundan sonra artık 2026'da ne olacak onlara bakacağız. Sene sonuna kadar muhtemelen çok büyük değişiklikler olmadan gidecektir fiyatlar. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi geceler. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.